Merhabalar, abilerim, kardeşlerim, arkadaşlarım. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere alan hesap kasmaya nereden başlamalısınız onu anlatacağım. Uzatmadan başlayalım. İlk konumuz seviye ve XP. Şimdi alan hesabın ne olduğu ile ilgili başlamak istiyorum. Arkadaşlar, alan hesap dediğimiz şey oyunda mevcut seviyenizdeki özelliklerinden olabildiğince yararlanıp diğer seviyelere sağlam bir temelle geçiş yaptığınız hesaplardır. Yani alan hesap dediğimiz şey düşük seviyelerden kasmaya başlanır. İşte görüyorum çok yaygın bir hata. Adam diyor ki hesabımı direkt 30 yapacağım, 40 yapacağım veyahut 50 yapacağım. Bundan sonra hiç seviye almadan bu seviyelerde takılacağım. Arkadaşlar tabii ki bunu yapabilirsiniz. Paşa keyfiniz ne isterse, nasıl oynamak istiyorsanız öyle oynayabilirsiniz. Fakat bu uygun bir alan hesap kasma yöntemi değildir. Eğer sağlam bir alan hesabı istiyorsanız buna 30. seviyeden önce başlamalısınız. Hatta buna yeraltı labirenti açıldığı an, yanlış hatırlamıyorsam 23. seviyede açılıyordu. Bu özellik açıldığı andan itibaren alan hesap kasmaya başlamalısınız. İlk kuralımız yeraltı labirenti açıldığı anda sadece buradan veya enerji harcama etkinliğiniz varsa buradaki sahnedeki kurtininden baskın atıp veya gir çık da yapabilirsiniz. Sadece bu kısımlardan XP alarak seviye atlayacaksınız. Başka hiçbir yerden herhangi bir XP almayacaksınız. Görevleriniz tamamlanmış olsa bile onlara tıklayıp onlardan XP almayacaksınız. 35. seviyeye kadar bu XP işini böyle yapacaksınız. 35. seviyeden sonra ise haftalık rutin görevleriniz açılacak. Sadece ama sadece bu rutin görevleri yapıp bundan seviye alacaksınız 35. seviyeden sonra. İkinci olarak Gizemli Market. Arkadaşlar oyunda 26. seviye olduğumuzda Gizemli Market özelliği açılıyor. İşte bu özellik bizim 30. seviyeye geçmememizin ana sebebi. Peki ne bu gizemli market? Arkadaşlar bu market size belli aralıklarla seviyenize bağlı olarak rastgele eşyalar veriyor. Ve bu verdiği eşyaları bağlı veya normal elmasla almanıza olanak sağlıyor. Bu verdiği eşyalar arasında mücevherler de var ki bunlar bizim bu seviyede kalmamızın ana sebebi. Bu mücevherleri alacaksınız, kaçırmayacaksınız. Burada bu mücevherleri gördüğünüz an yapışacaksınız. Bu mücevherler rastgele 4. 5. 6. veya 7. seviye olabiliyor. Ayrıca bu marketi günde 10 kere yenileme hakkınız oluyor. Diyeceksiniz abim bu market 30. seviyede var, 40. seviyede de. Biz ne diye 30. seviyenin altında kalalım? Arkadaşlar bu market sizin seviyenize göre eşyalar veriyor. Yani seviyeniz ne kadar yüksekse buraya eklenen eşyalar o kadar çok oluyor. Dolayısıyla size buradan bahsettiğim mücevherlerin gelme ihtimali bir o kadar az oluyor. Bu yüzden 30. seviyeyi geçmeden size önerim bütün mücevherlerinizi 7 level yapmanız. Veyahut hepsini 7 level yapmak çok fazla vakit veya para alacağından dolayı artık mücevherlerinizi yeterli gördüğünüz takdirde 30. seviyeye geçmenizdir. Ama benim önerim bütün mücevherlerinizi 6 ve 7 level bandına getirmeniz, sonradan 30. seviye olmanızdır.
Son olarak diğer genel konulardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, alan hesap kastığınız için doğal olarak bazı kaynaklarınız otomatik olarak daha hızlı birikecek. Çünkü harcayacak doğru düzgün bir yeriniz yok. İşte altın gibi veya gizemli taş gibi. Arkadaşlar, bu kaynakları lütfen olabildiğince düzgün kullanın. Gelen etkinliklere dikkat edin. Binek eğitimi etkinliği geldiğinde kaynaklarınızı canavar taşına yatırın vesaire vesaire. Bu tarz durumlarda harcayın kaynaklarınızı. Gelişiminiz yavaş olacak. Millet 80 level'da 200-300k olduğunda siz 29 level'da 30k takılıyor olacaksınız. Bunu aldırış etmeyin. Siz tepeye oynamıyorsunuz. Alan hesap kasıyorsunuz. Bir aceleniz yok. Girdiğiniz klanlardan bazen atılacaksınız. Bazen diğer klanlar sizi istemeyecek. Çevrede düşük level yaratık keseceksiniz. Dediğim gibi takılmayın bu tarz şeylere. Siz yavaş yavaş gelişiminize odaklanın. Günlük yapmanız gereken şeyleri yapın. İşte günlük aktifliğinizi tamamlayın. Çiftlikle ilgilinin vesaire vesaire. Zaten günlük taş atlasa 30 veya 45 dakika ayırmanız yeterli olacaktır. Eksi 30 bir alan hesabında. Her şeyi genel toparlarsam 23. seviyeden itibaren sadece labirent ve baskınlardan seviye alın. Gizemli markette taşlarınızı yükseltin ve kaynaklarınızı mantıklı harcayın. Yapacaklarınız bu kadar. Taşlarınızın da yeterli olduğunda düşündüğünüz vakit 30. seviyeye geçebilirsiniz. Bahsedeceklerim bu kadardı. Umarım demek istediklerimi net bir şekilde anlatabilmişimdir. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ediyorum. İyi oyunlar diliyorum.